Yepyeni bir bir seviye challenge bölümünden hepinize merhabalar. Arkadaşlar şu anda dokuz bin dokuz yüz bir kupadayım ve görmüş olduğunuz gibi karakterlerimin tam on beş tanesi birinci seviyede, tabii ki beş yüz kupa. Cidden büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum ve şu ücretsiz kutulardan arkadaşlar karakter çıkmazsa videonun ilerleyen kısmında marketteki kara-, karakteri satın alacağım. Markette bir tane karakter satılıyor. Karakter çıkmadı arkadaşlar. E, ne olduğunu merak edin siz. Yekta Ali Person demiş ki Ali abi istediğin savaşçıyla hesaplaşma gir, on beş saniye içinde ölmezsen beş yüz kupayı geçmiş bir karakterini ikinci seviye yap demiş. Hemen Rico ile beraber giriyorum. on beş saniye içerisinde ölmezsem birinci seviye challenge diye bir şey kalmıyor. Çok tehlikeli bir challenge bu. Evet, hemen burada bir B var. B'ye doğru gidiyorum. Bir, üç, dört, beş, altı. Neredesin oğlum? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Herhalde tamamdır abi. Herhalde tamamdır. Son anda öldüm. Güzel. Çıkışımı yapıyorum. Sami Yusuf Batmaz demiş ki abi Leon ile maça gir. İlk kişiyi sen öldüremezsen Leon'u ikinci seviye yap. Yani bir seviye challenge bitmiş olacak. Abi iki tane üst üste aynı challenge gerçekten çok fazla tehlikeli. Direkt Leon'la ilk kişiyi öldürmem lazım. Ben öldürdüğüm zaman kalan oyuncunun dokuz yazması gerekiyor. Çok tehlikeli gerçekten. Hemen başlıyorum. Ee, ilk kişi aşağımda. Direkt ona koşuyorum abi. İnşallah öldürebileceğim bir karakter çıkar. Tik. Hemen hemen tik gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bittin abi. Bittin bittin bittin. Evet. Ben öldürdüm. dokuz kişi yazdı. Ve challenge bu challenge da başarılı. Abi bir seviye challenge'ları, yani birinci seviyeyi bitirmeye yönelik challenge'lar verdi iki tane arkadaşımız. İkisini de başarmış olduk. Gerçekten çok fazla şeydi ya. Abi cidden söylüyorum. Ciddi ciddi söylüyorum. Eğer kaybetseydik bir seviye challenge bitmiş olacaktı. O kadar ki riskliydi ama başarmış olduk. Bunun sevincimi gerçekten yaşıyorum ve şunu aldım, olayı bitirdim abi. Yediğim artık bundan sonra kimse bana bulaşamaz. Evet, bunların ikisi de çerez. Çıtır çerez. Bunu böyle aldık ve bak ne yapacağım bak. Tersten dolaştım. O orada mermilerini harcaya dursun. Hadi abi. Gücüm çok azdı. Riske girdim ama fark etmez. Challenge'ı başarmış olduk yani, güzel oldu. YouTube delisi demiş ki eğer Frank'ın ultisiyle iki kişi donduramazsan üç mega kutu aç. Kutulardan güç Frank güç puanı çıkmazsa bir mega kutu daha aç demiş. Bu arada Frank'ın da arkadaşlar bir seviyede beş yüz kupa olmak üzere bu videoda Frank'ı yapacaktık zaten. Challenge'la beraber yaparsam çok mutlu olurum. Dördüncü olmam lazım Frank'la beş yüz kupa olabilmem için. Aynı zamanda challenge'ı başarabilmek için iki kişiyi dondurmam gerekiyor. Hadi bakalım. Kaçak göçek oynayacağım gerçekten. Bir ulti açmam gerekiyor. Buradan bir Frank geliyor. Bu tehlikeli. Bir tane vurdum ona. Güzel.
Anladım hocam, anladım, anladım, anladım. Sen manyak mısın? Sen manyaksın. Hayır, hayır, dur, dur, dur. Lütfen dur ama ya, dur be. Abi daha çok challenge'ı başaramadığıma değil de e, beş yüz kupa olamadığıma üzülüyorum ya. Şimdi dört yüz doksan üçe düştük. Zorlaştı beş yüz kupa olma işimiz. yüz otuz beş liraya dört yüz on beş taş satın aldım. yüzde on beş indirimde. üç tane mega kutu açacağım. Mega kutuların içerisinde Frank güç puanı çıkması gerekiyor. Bakalım çıkarsa, aa, çıktı, tamam. iki tane daha açıyorum. Çıkmazsa bir tane daha açacaktım ama çıktığı için problem yok şu anda. Ee, bakalım karakter çıkmadı ama o biraz sıkıntı. Fortnite Öner demiş ki abi tek hesaplaşmaya gir, oyuna başlarken nefesini tut. Eğer bir kişi öldüremeden nefes alırsan dokuz yüz elli taş al demiş. Elimde mandal var. Mandalla burnumu şey kapatacağım. Ağzımı hiç açmayacağım. Nefes almayacağımı zaten göreceksiniz. Maç başladığı anda yapıyorum bunu. Evet, yaptım. Başarılı. Çok şükür. Hadi. Öldü, çok güzel. Şurada bir artistlik yapan mister P vardı. Bunu bir aradan çıkartalım. Çık sen aradan. Şurada da bir mister P var. O da öldü. Tamam. Hadsiz bir sekiz bit var. Az önce bana ateş etti kendisi. Ölümüne sebebiyet verdi bu durum. Şöyle dolanıyorum. Dolana dolana Anadolu ve öldü. Tamam, birinci bile olduk. Güzel. Harika. Çok güzel ya. Vallahi yenemeyeceğiz sandım ama yendik. Ve Frank'ı da arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz kupaya kadar çıkardık. E, Frank'ı beş yüz kupaya savaş topunda çıkarmış olduk video dışında. Ardacan diyor ki kaç yük toplarsan o kadar kaçıncı ol yani. beş yük toplarsan beşinci ol. bir yük toplarsan birinci ol. İstediğin karakterle. Yapamazsan beş mega kutu aç, kolay gelsin demiş. Gerçekten şu ana kadar görmüş olduğum en garip challenge'lardan biri. sekiz biti almak istiyorum bu challenge için. Allah! Geri çık, geri çık ya. Savaş topu girdik yine ya. Geri çıkıyorum, savaşı yenildik az önce ve tek hesaplaşmada kaç yük toplarsam ben üç yük toplayıp üç yükle üçüncü olmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyim? Bir yük toplarsam birinci olmak çok zor. Ya da dört yük toplarsam dördüncü olmak da olabilir. Şurada bir Barley var. Barley ile karşılaşmak gerçekten acı verir. Bunu almam gerekiyor benim. Aldım, çok güzel. Nita canım benim ya. Ama bir, bir saniye şöyle bir koyayım da. Şu yükü benim almam lazım. Üçüncü olacağım.
Şimdi dört yük alırsam dördüncü olmam gerekiyor. Bir garip olacak yani. Şu anda üçüncü olmam gerekiyor. Birinin beni öldürmesi gerekiyor. Yük almamam lazım. Birbirinizi öldürmeyin. Öldürmeyin birbirinizi. Gel böyle. Gel böyle. Bana gel bana. Bana gel. Bana gel. Bak ben buradayım. Ben buradayım Rosa. Şş, ben buradayım oğlum. Lan buradayım. Buradayım ya. Abi bunlar mal mıdır? Bunlar mal mıdır ya? Hayır, ateş etmeden birinci yaptılar beni. Durup dururken yine sinirlendim ya. Gerçekten sinirlendim ya. Tamam, orada Rosa Tick'le uğraşıyordu. Okey, ben gittim yanına. Tamam mı? Arkasında dolaşıyorum. Ateş etmeden birbirlerini öldürdüler. Ben birinci oldum. Ben ateş dahi etmedim yani. Bu dördüncü mega kutu. Mega kutulardan da sakın sakın ola ki şey verirsin ya. Sakın bir karakter verirsin yani, eline yapışır. Furkiş oyun demiş ki abi Pam ile oyuna gir. İkinci olamazsan bir mega iki büyük kutu aç demiş. Pam'i şu anda alıyorum. Allah az kalsın yükseltecektim ha. Vallahi az kalsın yükseltecektim. Gerçekten çok korktum oyna diyeceğime. Pam ile ikinci olmak bence o kadar zor olmasa gerek ya. Pam gerçekten çok asil bir karakter. Ve Pam'le ilgili gerçekten çok az challenge alıyorum ben. Bu sebepten dolayı Pam'le ilgili challenge almak istedim son zamanlarda. Allah, bir tane Rosa var. Rosa'ya bak. Ne kadar şehvetli bir Rosa. Bu ne? Çok istekli ya. üç. Hadi Rosa yukarıdakini öldür. Daha sonra beni öldürürsün. Ben böylece ikinci olmuş olurum. Tamam, Rosa tam düşündüğüm gibi oradaki bro öldürdü. Gelsin şimdi beni de öldürsün. Gaza ölmesin yani bir zahmet. Gel beni de öldür kardeşim. Hayır, o kadar güçlüsün yine ta en dibe saklanmışsın manyak. Bu challenge'ı da başardık arkadaşlar. Yiğit Gündoğdu demiş ki abi Pam ile maça gir. Öldüğün adam kaç kupaysa iki ile çarp. İlk rakam neyse o kadar mega kutu aç. Birinci olursan bir şey yapma. Bu sefer Pam'le birinci olmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Şurada sekiz bit çok tehlikeli işler yapabilir bana. Bitirebilir beni. Şurada bir Nita var. Ne oluyor abi? Çok tehlikeli işler var. Şimdi bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Ben buraya bir giriyorum. Şu kadarını alıyorum. Neredeyse hepsini ben aldım. Çok teşekkür ederim hepinize. Sen gel abi, sen gel. Sen çok büyük risk tehditsin benim için. Ya bu challenge aşırı belirsiz. Şu Nita'yı almam çok iyi oldu. Ve tam ortaya bir taret koyuyorum. Ve burada bekliyorum seni. Hadi. Bit. Öldün abi, çık artık ya. Yeter de zorlama. <laughs> Evet, birinci olduk. Çıkışımızı yapıyoruz. Deniz'in oyun dünyası demiş ki abi Dynamike ile hesaplaşmaya gir. Birine öl. Öldüğün kişi kaçıncı olursa o kadar mega kutu aç demiş. Hemen Dynamike alıyorum. Dynamike bu arada beş yüz kupa ya. Şey, gerçekten çok zorlanacağım. Ben olabildiğince şey geç ölmeye çalışacağım. Mesela üçüncü ölürsem geri kalan iki kişi birinci veya ikinci olabilir. Bu benim işime gelir. Şurada bir adam var, El Primo. El Primo ile biraz uğraşacağım. Şöyle, şöyle. Tamam, orada güzel bir fight var. Oh, fight'a bak ya. En sevdiğim fight. Birbirlerini öldürdüler.
Şöyle bir iki üç. Ani, çok ani öldün ya. Yazık oldu sana. Bir tane Leon var. Çok sıkıntı abi. Leon çok sıkıntı ya. Ultisini açarsa beni bitirir. Şuraya doğru atıyorum şunu. Hadi be, vursaydın çok. Oo, ikinci mi olacağım? İkinci mi olacağım? Birinci mi olacağım? Abi duvar var. Duvar avantajım. Duvar benim avantajım. Şöyle atıyorum sana. Hop. Hayır. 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 Önüme abi. Mermim bitti ya. Alabilirdim ha. Çok iyi oynadım aslında da. İkinci olduğum için iki mega kutu açacağım değil mi? Yok, öldüğüm kişi birinci olduğu için bir mega kutu açacakmışım. Daha, çok daha iyi bu. <laughs> Evet, seksen taş geldi. Mega kutuyu açıyorum artık. Bir şey çıkmadı ya. Hadi ya. Ve artık arkadaşlar artık sürprizi tamamlamanın zamanı geldi. Karakterimizi alıyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Ee, başta üç tane ücretsiz kutudan karakter vermediği için bak burada bir saçmalık var. Burada bir gizemli var. üç yüz elli taşa satılıyor, tamam mı? Benim savaşçılarımın arasında bir tane gizemli var zaten, Max. Ee, onu ya üç yüz elli taşa al diyor ya da e, iki yüz elli dokuz taşa al diyor indirimli. Ben tabii ki iki yüz elli dokuz taşa alacağım yani. <laughs> Mal değilim ya, üç yüz elli taş vereceğim markette ucuza varken. Bu tarafta diğer bir seviye challenge'lar var. Gidip izleyebilirsiniz mutlaka. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi öptüm. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.